<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bir kere şunların hepsini sattım. Boş verin bunları, yeni mod ekledim. Bir tek termini bıraktım üstünde. Bunları da çıkardım. Golemlerden. Hemen açalım. Bakayım. Hmm, splash at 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 at. Diğerlerini açalım. At at. Kaç. Tavuk at inek zu at. Bu iki kaçlıktı bilmiyorum. Bunlar işimize yaramayacak arkadaşlar. At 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 at. Öyle. Bunları da at. Ee, en son benim burada torum vardı, bir dakika. O torum nerede benim? Evet, boş ver at, alalım. Abi beş yüz puan vermem valla. Var ya. Bir. En son Thor'un kafasını almıştım. Mjolnir'i da bende vardı. Ee, tamam. Aa, burada duruyordu. Tamam. Sıfır. Tamam. Bunu buraya koyalım. Ben de Thor'dan Thor'a bakayım. Thor canım neredesin? Heh, burada. Hmm. Şunu alalım. Pantolonu alalım. Ayakkabısını alalım ve Thor tamamlansın. Hmm, şöyle. Şöyle koy. Aha, tamamlandı. Thor'un çekicini bu arada e, her isteyen alamıyor yani. Bak şimdi mesela Thor'un çekicini Thor alabiliyor. Şu Thor'un çekicini sağ tık yaparsanız uçar geri gelir. Şöyle atayım. Şöyle bir uzağa attınca R'ye basarsanız çağırırsınız. Ee, zıplayıp F tuşuna basarsanız uçarsınız. Öyle. Şimdi biz dışarı çıkalım. Şöyle çıktık.
Çıkalım. Güvenliklerimizi giyelim orada. Bu mod N P C bir şey moduydu ama bilmiyorum. Devam edelim biz. Şöyle bir uçalım. Ee, uç. Uç hadi. Ve Spacebar'a basınca uçuyor arkadaşlar. Her şeyi tek atıyor bak. Oyun dondu. Bir şöyle mi? Bak gördün. Attı. Ha. Dur. Atıyor arkadaşlar. Thor'un bu özelliğini seviyorum. Hmm, önümüzdeki bölümde belki Vision oluruz. Şu an iksiri alayım ben. Lazım olur belki. Hmm, şöyle. Bir tane katil. Devam edelim. Şöyle uçtuk buradan. Başka ne gibi özellikleri var? Katalogdan bakalım. Hmm, uçuyor. altmış dört bloktan öteye milyon lira atarsanız gelmiyor. Bak mesela geldi o şimdi. Gitti. Gelmiyor. R'ye basıyorsunuz. Yine mesela altmış dört blok öteye gitti o. Gördün mü sen nereye gitti? R'ye basmış verdim, elime geldi. Bak şimdi attım ben onu. Biraz ilerleyelim, ben hiç gelemeyeceğim. Yakınlaştıkça altmış dört blok yakına geldikçe bak R'ye bastım, elime geldi. Bu özelliğini seviyorum. Başka e, nedir macerası yaşayacağız önümüzdeki bölüm. Hmm, bu bölüm Thor'u mu tamamlamıştık? Aynen, bu bölümde Thor'u tamamlamıştık. Bu şey Thor olur ama Thor'larla biraz bakalım. Şöyle bir uç. Thor'u kullanmayı da pek bilmiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Yine gene aha veya bir şey düştü. Ne oldu lan? Yıldırım mı çarptı? Bilmiyorum. Devam. Ee, devam edelim. Oha! Vay! Yıldırım çarptırıyor. Thor'la çekişe vurunca yıldırım çarptırıyor. Ha. E süper. Baksana alayına yıldırım çarptırıyor. Hayırdır lan? Kimsin lan sen ha? Gerçekten güzelmiş arkadaşlar.
Patla lan. Devam edelim. Şöyle inelim. Bir şey yok. Ama nasıl bir şey yok lan? Şöyle sonra tek tek. Ve arada sırada yıldırımı çarptırıyor. Öldüm çünkü dur. Abi sen patla ya, seni öldüremeyiz. Ama yine çarptım. Aha Ender abi. Ben devam edelim. Öldüm mü? Şuraya, şuraya, öl, bir öl, bir öl. Lan. Geber. Gir gir. Şurada bir öl. Bir öldürelim arkadaşlar. Bakalım ama şey çıkmadı ha. Bir tane beyaz çıktı. Oğlum aşağıda şey yok. Son bölümde burası. Geberttik bunu. De kazma yok. Neyse şöyle çıkacağız. Şöyle. Şöyle kaza kaza çıkacağız artık. Aşağı inelim. Hmm. Kıra kıra çıkacağız. Tamam. Böyle. Aa bak ben kazma yapmayı unutmuşum. Öyle yaparız. Lan yürü git. Yukarı çıkarım ben. Yukarı. Yukarı. Ya illa yıldırım mı çarptırayım? Yani geberin bir gidin arkadaşlar ya. Bir işim yok. Bye bye. Geber geber geber. İlerleyelim. Şöyle ilerleyelim. Şöyle. Neden yaptım hiçbir şey. Hadi bye bye. Ölmek istiyor ya. Hı, tamam.
Golem yok. Uç buralardan. Uç. Vay, bunlar ne lan? Bunları alırım ben. Oy. Çok da güzel şeyler çıkıyor ama kazma yok. İki tane bundan çıkmış. Diğer iki. Ee, Arda'nın tümü. Joker'in olsun. İyi. Sandık atom aldık şöyle. Şöyle bir uçalım. Şuraya doğru gidelim. Hadi yine gidiyorum zaten hiç bakmayacağım. Tamam. İlerleyelim şöyle. Yine şu aralarda kalayım. Ama bakın şuraya bakın. Yani. Hop. Hop başlayalım. İşte bu güvenlik. Güvenlik. Ee, neyse arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelmeden önce benim hiç kazmam yok mu? Yoksa da olsun, ben yapacağım. Hmm. Lazım. Yok, az bir kazmaya bakayım. Yok, aşağı inelim bakalım. Bak üç on daha oldu. Önümüzdeki bölümde başka bir şey yaparız. Şöyle koyalım böyle. Şurada tamam. Evet öyle. Dur. Şunları katalım. Kas, at. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.